Çocuklara sanat, bilim ve doğa sevgisi aşılanacak. Eğitim ve eğlence bir arada olacak. Gürçeşme Çocuk Belediyesi yerleşkesi açıldı. Törene katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, daima yanınızdayım mesajını verdi.
Ne mutlu ki bana Türkiye'nin çocuk belediyesine sahip ilk çocukları İzmir'in çocukları oldu. Bugün hep birlikte açtığımız yerleşke size ait. Burası sizin.
Soyer, İzmir'e yepyeni bir demokrasi kalesi armağan ettiklerini söyledi.
Çocuk Belediyesi bir belediye başkanı olarak bana eşsiz bir imkan sundu. Dünyayı bir çocuğun gözünden görebilmeyi.
Yerleşkede sosyal imkanlara erişimi kısıtlı çocuklar ve anneleri desteklenecek. Atölye çalışmaları, psikolojik danışmanlık ve meslek kursları verilecek. Gürçeşme Çocuk Belediyesi ile ilgili ayrıntılı bilgi 0232 293 96 81 numaralı telefondan alınabiliyor.
Arzu eden tüm büyüklerimizin eline davet ediyorum.